Selamlar. Bu bölümde kripto paraların sanat eserleri üzerindeki etkilerine bakacağız. Fiziksel olarak sergilenemeyen ve dokunulamayan, örneğin bir NFT mesela sanat ürünü olabilir mi? Ya da dijital sanat yaygınlaşır mı gibi sorular üstünden mesela böyle kent duvarlarına yansıtılan dijital sokak sanatı örneklerine bakıp Bitcoin ödemesiyle satın alınan bazı sanat eserlerini inceleyeceğiz. Önce sanat dediğimiz kavramın bir tanımına bakalım. Duygu ve düşünceleri göze ve gönle hitap edecek şekilde söz, yazı, resim, heykel ve benzeri ile ifade etme konusundaki yaratıcılık. Daha genel bir anlamıyla yaratıcılığın ve hayal gücünün bir ifadesi. Bu açıdan neyin sanat eseri olup olamayacağı konusunda geniş bir yelpazemiz var. Mesela NFT ile başlayacak olursak nedir bu? Non-fungible token, yani değiştirilemez token. Türkçe'de nitelikli fikri tapu şeklinde kullananlar da var. Peki ne işe yarar? Aslında çok basit. Dijital bir varlığın da benzersiz olabileceğini kanıtlar. Yani soyut gibi görünen bir dünyada somut ve eşsiz bir şeye sahip olma deneyimi sunar. Normalde dijitaldeki bir görseli böyle kopyala yapıştır, copy paste yapmak, onu çoğaltmak ve ona sahip olmak için yeterliydi. Ancak artık kripto teknolojisiyle şifrelenip tescillenebilen, yani kişiye özel bir barkodu olan ürünler var. René Magritte'in mesela, bir Edward Hopper'ın ya da bir Picasso'nun internette birçok resimleri, görselleri var. Ve kopyaladığınız an sizde de olur bir tane ama orijinaline sahip olmak için nasıl bir ücret, bir para ödemeniz gerekiyorsa sanal dünyada da onun gerçeğine sadece tek bir kişi sahip olabiliyor. Peki fiyatı neye göre belirleniyor? Aslında birçok şey gibi. Arz ve talep dengesine göre. Mesela bu konudaki rekor satışlardan biri Mike Winkelmann'e ait. 5000 resimden oluşan bir kolaj yaptı ve 2001 yılında bu dijital sanat eseri tam 69 milyon dolara satılarak dikkatleri NFT dünyasına çekti. Benim en sevdiğim yanı da şu. Diyelim ki siz bir ressamsınız. Üstelik böyle iyi de bir ressamsınız ama böyle sosyal ilişkileriniz çok da iyi değil ki zaten çoğu sanatçı biraz böyle içe dönük insanlar olur. Ve maddi durumunuz da böyle hani alt orta arası bir yerde, yani çok da iyi bir durumda değil. Böyle durumlarda bazı istisnalar hariç insanları bu resimlerden haberdar etmeniz, yani keşfedilmeniz oldukça zordur. Ve o resimleri insanlara sunup satabilmek için mesela sanat galerilerinde sergilenmesine ihtiyacınız vardır. İşte NFT dünyasındaki bu merkeziyetsizlik o alıcı ve satıcı arasındaki duvarları kaldırmış. Yani o kurumlardan her iki tarafı da biraz daha böyle özgürleştirmiş ve her iki tarafı da böyle daha bağımsız hareket edebilme kabiliyeti, şansı, olanağı kazandırmıştır. Ve buna telif hakları da dahil. Yani bugün böyle müzisyenler sonuçta Unkapanı'na gidip bir yapımcı kovalamıyor. Çünkü genelde iyi bir yetenekli müzisyen yaptığı besteleri, şarkıları Spotify, YouTube gibi platformlara koyup nasıl kısa sürede Etki alanı oluşturabiliyorsa biraz aslında bu hesap. Peki sanal sergiler nasıl oluyor? Mesela Decentraland diye bir metaverse dünyası var. Burası 90 bin parsel araziden oluşan 3 boyutlu bir sanal gerçeklik platformu. Burada sanal emlak arazileri olduğu gibi sanatçılar da kendi avatarlarını oluşturup kendi özel sergilerini açabiliyor. Elbette içerik ve telif hakları yine önemli bir konu. Yani alıcının ve satıcının da hakları gözetilerek bazı sözleşmeler, anlaşmalar yapılıyor. Eserler belli fiyatlara satılabildiği gibi böyle açık arttırma usulüyle de satışa çıkabiliyor. Yani artık böyle bir sanat galerisi olan tanıdığınız olmasa da olur. Çünkü burası da oldukça merkeziyetsiz bir platform. Ve bütün bunlar aslında bir noktada sanatın demokratikleşmesini sağlıyor. Yani her şey üretme ve paylaşma üstüne. Aktif dünya çapında böyle on binlerce abonesi de olduğu için dünyanın birçok yerinden farklı insana hızla ulaşma imkanı sağlıyor. Hatta etkinlikler bile düzenlenebiliyor. Aynı gerçek hayattaki gibi. Dijital sokak sanatına baktığımızda ise yine ilginç şeylerle karşılaşıyoruz. Mesela sokak sanatçıları fiziksel eserlerini dijitalleştirerek NFT formatında sergilemeye başladı. Böylece eserleri hem fiziksel hem de sanal dünyada var olabiliyor. Buna Banksy gibi geleneksel sokak sanatının en bilinen ve en provoke edici isimlerinden biri de dahil. Ki kendisi bu konuda öncüydü. O noktada da var olmaya başladı. Ama şu benim ilgimi daha çok çekiyor. Fiziksel yüzeylere dijital görsellerin yansıtılması. Şimdi normalde grafiti sanatçıları ne yapar? Sprey ve kalıplarla duvarları boyar. Çok da güzeldir. Ama örneklerini şimdi ekrana da getireceğimiz Julien Nonnon isimli Fransız bir sanatçı eserlerini şehir duvarlarına yansıtarak sergiliyor. Ne görüyoruz peki? Gördüğümüz şey mesela takım giymiş bir papağan, oduncu gömleğiyle bir köpek ya da kapşonlu kediler görüyoruz. Hayvanları şehir yaşamına katmış ve bu eserleri böyle Paris'ten Orlando'ya dek birçok böyle sokakta sergiliyor. Ve bence bu yaptığı hareketle o şehre ve o şehrin o sokaklarına muazzam bir enerji ve ruh katıyor. Bu tabii göründüğü kadar kolay bir iş de değil. Projeksiyon yapılacak yüzeyin şekli ve boyutlarını doğru analiz edebilmek çok önemli. Yoksa kötü bir yerleştirme olur ve eserin kalitesi de düşer. Yani içeriğin yüzeyin yapısına, yüzeyin yapısının da içeriğe tam uyumlu olması gerekiyor. Bu arada The Night Sky projesi de epey meşhurdur. Binaların yüzeylerine yaldızlı gökyüzü görselleri, resimleri yansıtmışlardı. Bu da dijital sanatın ve teknolojinin en güzel birleşimlerinden biriydi. Peki gelelim Bitcoin ödemesiyle alınan bazı önemli sanat eserlerine. Yine Mike Winkelmann Crossroads isminde bir eser üretti. Bunu kavşak ya da dönüm noktası olarak çevirebiliriz. 10 saniye uzunluğunda hareketli bir animasyon bu. Ve bu eseri Amerika'daki seçim gününde, yani 3 Kasım 2020'de paylaştı. Ne olmuştu o gün? Trump'ın başkanlık koltuğunu Joe Biden kazanmıştı. Eserde ise yüzüstü devrilmiş iri bir Trump bedeni var. Üstüne böyle loser gibi karalamalar yapılmış. Ayrıca kriptoculara gönderme için iki farklı yerde HODL yazdığı da dikkat çekiyor. Trump'ın yattığı yer böyle çerçöp içinde. Ama onun dışında hava gayet güzel ve insanlar böyle huzurlu, keyifli bir yürüyüşte. Üstüne konan mavi Twitter kuşu böyle gülümseyen bir emoji paylaşıyor.
Bunun gibi detaylar var işte. Yani teknik olarak böyle çok iyi, vizyoner bir iş olmasa da yayın günü ve yayınlandığı mecra olarak bir istisna olduğu için kendisi de, yani sanatçı da dijital sanat üretiminde alanında tanınan biri olduğu için bu eser tam 6.6 milyon dolarlık Bitcoin ödemesiyle satın alınmış. Bunun dışında Trevor Jones da fiziksel bir tabloyu NFT formatında Bitcoin ödemesiyle satışa sunmuştu. Ya da Twitter'ın kurucusu Jack Dorsey attığı ilk tweet'i NFT olarak satışa sunduğunda bu da 2.9 milyon dolara satılmıştı. Yani blok zincir teknolojisinin önünü açtığı dijital sanat akımı gitgide yayılıyor, genişliyor. NFT'lerin bir sanat olup olmadığına dair tartışmalar sürerken bunun bir sanat olduğuna kanaat getirmiş insanlar her gün farklı platformlarda bu NFT'leri üretmeye, paylaşmaya, satmaya ve almaya devam ediyor. Bu açıdan bölüm sonu için önereceğim kitap Stephen Williams'tan Blok Zinciri Gelecekteki Her Şey kitabı olacak. Özellikle para, inovasyon ve sanatın geleceği hakkında konularla ilgiliyseniz bence seveceğiniz bir kitap. Sade dilde yazılmış, çevirisi de olan gayet keyifli bir kitap. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.